Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü konumuz Büyük İskender. Büyük İskender nerelerde kullanılır? Neden piyadelerin olmazsa olmazıdır? Ne onu işlevsel yapıyor? Bunların hepsini konuşacağız. İlk önce becerileriyle başlayalım. Master Skill'i açık olduğu için ilk becerisine tıkladığımda Master Skill'ini gösterdiği için Master Skill'inden ilk becerisini okuyacağım. İskender ilk becerisinde 4 saniye süren yüksek miktarda hasar emebilen bir kalkan kazanıyor. Yani 1200 hasar faktörlü bir kalkan kazanıyor. Bu etki 4 saniye sürüyor. Ama İskender'in etrafında bir çember oluşuyor ve bu çember sayesinde çembere yakın olan, çemberin içinde olan müttefiklerimiz 2 saniye süren 600 hasar faktörü emebilen kalkan kazanıyor. Yani bu etkiyle supportif olarak yanımızdaki bizimle birlikte savaşan dostlarımıza destek oluyoruz. İkinci becerisine gelelim. İkinci becerisi haritadayken devreye giren bir beceri. Yani open field yaptığımızda veya işte rally'deyken bu özellik devreye giriyor. Yani rally açtığınızda birinci komutanken bu özellik devreye giriyor. Bu özellik nedir? Bu özellik tüm hasar azaltma negatif etkilerini ortadan kaldırıyor. Yani bize herhangi bir şekilde hasarımızı azaltacak, yani beceri hasarımız olur, düz vuruşlarımız olur, karşı saldırımız olur, hasarımızı azaltacak herhangi bir negatif etki uygulayamıyorlar. %10 ihtimalle ise, yani %10 ihtimalle tetiklenen 1700 hasar faktörü olan bir hasarımız var bu beceriden gelen. Aynı zamanda odaklandığımız, yani vurduğumuz komutanı, yani atıyorum Guan Yu ile dövüşüyoruz. %10 ihtimalle hasarımız tetikleniyor. 1700 vuruyoruz. 1700 vurduktan sonra da Guan Yu'nun işte arkasında Richard varsa mesela atıyorum. Richard'ın yaptığı iyileştirme etkilerini %30 oranında azaltıyoruz. %30 daha az iyileştirme yapıyor. Yani iyileştirmeden bezdiren komutanlara karşı bir fayda sağlıyor. Haritadayken üçüncü özelliği, haritadayken bu komutanın önderlik ettiği piyade birimleri. Bakın bu özellik sadece piyade birimleri için geçerli olan bir özellik. İkinci özellik de ordunuzda başka birimler varsa da devreye giriyor. Onlar için de çalışan bir özellik. Üçüncü özellik de piyade birimlerine %30 intikal hızı, %30 saldırı kazandırıyor. Yani yavaşlığından bıktığımız piyadede bize %30 intikal hızı kazandırması demek bizim hani eski haline göre uçuyor olmamız demek. Aynı zamanda piyadenin hasarı ile ilgili, yani şöyle ki Alex'e gelene kadar yeni bir serverda başladıysanız işte genel itibariyle Richard'la oynuyorsunuz, Martel'le oynuyorsunuz. Bunlar çok fazla hasar çıkartan şeyler değiller, komutanlar değiller. Genel itibariyle kendilerine vurulduğu zaman Kendileri odak aldığı zaman, saldırı aldığı zaman karşı saldırı bonusları yüzünden güzel cevap veriyorlar. Ama birini dövmeye çalıştığınız zaman ve kimse size saldırmadığı zaman kill kasamıyorsunuz. Ve kovalamak gibi bir sorununuz da var. İskender'de bu yok. Bu özelliği sayesinde %30 intikal hızı bonusu sayesinde çok hızlı bir şekilde peşine yapışıyorsunuz. Adamı bırakmıyorsunuz. Bir de üstüne üstlük %30'da saldırılarınız bu özellik sayesinde güçlü oluyor. Dördüncü özelliğimiz bu komutanın önderlik ettiği kıtalar kalkan koruması altında değilken, yani ilk becerimiz devreye girip de bize kalkan, müttefiklerimize kalkan kazandırmadan önce biz %40 saldırı bonusuyla hasar veriyoruz. Ondan sonra bu kalkan devreye girdiğinde, yani biz 1200 hasar faktörlü kalkanı kazandığımızda savunma bonusu kazanıyoruz. Savunma bonusumuz %30. Yani şöyle bir şey oluyor. Biz 1200 hasar faktörlü kalkan kazanıyoruz ama %30 savunma bonusundan dolayı o 1200 hasar faktörlü kalkanı eritmeleri de zorlaşıyor. Yani onun etkisi daha da artıyor. O kalkanın etkisi daha güçlü oluyor. Daha az hasar yiyoruz o dönemde. Sadece kazandığımız kalkanın bize sağladığı az hasar almayı değil, bu savunma bonusuyla daha az hasar almayı sağlamış oluyoruz sevgili dostlar. Ustalık becerisi açıldığında ilk beceride ne değişiyor? Biz ilk beceride 4 saniyede 1200 hasar faktörü emebilen bir kalkan kazanıp müttefiklerimize de kalkan veriyorduk. Bunlar değişmiyor. Bunlar sabit. Bir de ekstradan bomba bir özellik geliyor. Çember şeklindeki alanımızda bulunan 3 düşman kıtasına biz 4 saniye boyunca %30 daha fazla hasar almalarını sağlıyoruz onların. Aldıkları hasarı %30 arttırıyoruz. Bu ne demek? Biz hem kalkan kazanıp hasar yemediğimiz ve müttefiklerimize de böyle bir supportif etki yarattığımız anda aynı zamanda düşmanlarımızın 4 saniye boyunca 3 tane düşmanımızın %30 daha fazla hasar alması onların daha çabuk bir şekilde alandan kaybolup eriyip gitmelerine neden oluyor. Yani bu beceri devreye girdiğinde, ustalık becerisi açıldığında, kanyon gibi odağı seçilemeyen alanlarda bu komutanı kullandığında aslında rakiplerinin 3 tanesinin daha fazla hasar almasını sağlaman demek otomatikman onların çok hızlı erimesini sağlayacak ve seni çok fazla öne taşıyacak bir özellik. Büyük İskender becerileriyle iştah kabartan ve bugün de hala tercih edilmeye devam eden eski komutanlardan biri de olsa çok da güçlü bir komutandır. Vazgeçilmez bir piyade komutanıdır becerileriyle bu şekilde inceledik. Bir de yetenek ağaçlarına bakalım. Yetenek ağaçlarında genel itibariyle şöyle bir durum var. Beceri komutan olsaydı, yani piyade beceri ağacı olan komutan olsaydı genel itibariyle hiçbir piyade oyuncusu çoğu zaman bunu tercih etmiyor. Seçkin asker özelliğini açmıyor. Seçkin asker bize neyi kazandırıyor? %2,5 saldırı, %2,5 savunma, %2,5 sağlık buff'ı kazandırıyor. Aslında çok güçlü bir özellik ama beceriden alabileceğimiz bazı güzel özellikler olduğu için yetenek ağacındaki puanlarımız yetmediğinden dolayı buraya gidemiyoruz. Ama İskender'in saldırı ağacının olmasından dolayı biz doğrudan seçkin askeri tercih edebiliyoruz. Onun dışında burada önemli olan neler var? Onlara bir bakalım. Burada piyadelerin vazgeçilmez bu ağaçta olması olduğundan beri hani hiç kimsenin vazgeçmeden kesinlikle tercih edeceği yegane özellik sağlam vücut. Sağlam vücut bize %6 sağlık kazandırıyor. Bu da hani itemler çıktıktan sonra anlamışsınızdır. Yani bu giydiğimiz eşyalar, setler falan çıktıktan sonra anlamışsınızdır az buçuk. Sağlık buff'ı olan itemlerin aslında bize kazandırdığı etkilerin çok büyük faydası var. Bu yüzden de %6 buff'ı buradan almak çok önemli. Bu bütün piyade komutanlarının vazgeçilmez yetenek ağacında tercih edilen özellik budur. Onun dışında burada yine işte öfke kazanımı çok tercih edilen özelliklerdendir. Hani beceri yetenek ağacı olsaydı da biz mesela bunu alacaktık. Genel itibariyle süvarilere fazla hasar vermeyi tercih ederiz. Piyadeler olarak alanda bunu tercih ediyoruz. Şurada bir özellik daha var. Bu özellik %10 ihtimalle 2 saniye boyunca alınan hasarı %20 düşürür. Savaşlar uzun sürüyor. Bunu küçümsemeyin. Normal saldırılarınız vurmaya devam ederken %10 ihtimalin tetiklenmesi ve 2 saniye boyunca %20 daha az hasar almanız ve o işte hasar aldığınız dönemin işte yoğun becerilere vesairelere falan denk gelmesi durumunda aslında size muazzam bir tanklık kazandırıyor. Bu özellik de çok güzel bir özelliktir. Benim piyade tarafında Alexander için tercih ettiğim ağaç bu şekilde. Saldırı tarafında biraz üzerinde konuşalım. Saldırı tarafında genel olarak neleri tercih etmeliyiz, neler neden iyidir? Hani burada bu özellik var. Bu 10 saniyede bir işte verilen hasarımızı arttırıyor. Ve hani bu çok güçlü bir özellik. O yüzden bunu kesinlikle tercih ediyoruz. Benim saldırı kısmında tercih ettiklerim bunlar. Bazı arkadaşlar mesela şuralardan fedakarlık edip şurayı alabiliyorlar. Ama genel itibariyle bu özellik bizim hani verdiğimiz hasarı arttırıyor. %6 arttırıyor ama aldığımız tüm hasarı da %3 arttırıyor. Hani ben bunun olmasını istemiyorum çünkü Alexander hani genel itibariyle atak bir komutan olduğu için tanklık düzeyi hani diğer piyade komutanlara göre o kadar yüksek değil. Bu yüzden de bizim hasar aldığımız özellikleri tercih etmemiz çok doğru olmayacağını düşünerek bunu tercih etmemek yoluna gidiyorum. Genel itibariyle ben buradan verilen karşı saldırı hasarını 1.5 arttırmayı tercih ediyorum. Bazı arkadaşlar onun yerine bunu tercih edebiliyorlar. Burada işte alınan tüm hasarı 1.5 düşürme var. Çok güzel bir özellik. Öfke birimini yine piyadede aldığımız gibi yenileme özelliği var. Daha çok beceri atmamız için bunları tercih etmemiz önemli. Çok yönlülük ağacı birazcık karmaşık, ağaç toplama falan da veriyor. Oralara hiç girmeye gerek yok. Bir de şöyle bir şey daha var dostlar.
Biz piyade komutanları, işte süvari komutanları ve benzeri işte liderlik dışındaki işte alan komutanları, yani süvari, okçu veya piyade komutanlarının yetenek ağaçlarının da bir şeyleri tercih ettiğimizde bakın şurada mesela diyor ki piyade birimlerinin savunmasını %1 arttırır. Ama burada bir şey tercih ettiğimizde yarım veriyor. Yani 0.5 veriyor. Sağlık 0.5 veriyor. O yüzden mümkün olduğunca burada çok önemli özellikler yoksa şu büyüklerde bizim aslında ana ağaçtan bir şeyler tercih etmemiz gerekiyor. Yani mesela benim burada %1 sağlığı tercih etme sebebim, bakıyorum hani burada alabileceklerim açısından bunu mesela 0.5 veriyor. Ben diyorum ki yani 0.5 almak yerine 1 alırım diyorum. Direkt gidiyorum buradan tercih ediyorum. Genel itibariyle mümkün olduğunca eğer burada tercih edeceğiniz çok güzel güçlü özellikler yoksa uzmanlık alanındaki ağaçtan yetenek puanlarınızı değerlendirmenizi tavsiye ederim. Benim Alexander yetenek ağacım bu şekilde. Üzerine konuşacağım şeyler de yetenek ağacı için şimdilik bu kadar. Alexander kimlerle çalışır? Yani nerelerde kimlerle kullanabiliriz? Hangi komutanlarla sinerjisi vardır falan, bunları birazcık değerlendirelim. Alexander aslında genel olarak hemen hemen aslında bütün piyade komutanlarıyla olur. Yani Alexander'ın olmayacağı bir komutan yok. Bunun özelliği, sebebi şudur. Alexander bütün özellikleri 3. becerisi hariç piyade dışında bile çalışıyor. Yani biz Alexander'ı istediğimiz her şeyle değerlendirebiliyoruz aslında. Yani şöyle düşünün. Eğer buradaki almanız gereken piyade intikal hızı bonusu ve saldırı bonusundan vazgeçmeyi göze aldığınız takdirde, ki diğer özellikleri de çok güçlü. Bundan vazgeçseniz bile bu komutan çöpe dönüşmüyor. Ben Alexander'ı Saladin'in arkasına koyup savaşan insanlar da gördüm. Yani Alexander aslında tercih edilmesinin gerekliliği çok işlevsel bir şekilde kullanabilmemiz. Alexander Richard'ın arkasında olur. Guan'ın arkasında rally açarsınız. Herald'lar gelince birazcık o durum değişecek ama şu anda Guan Alex rally'si çok güzel işler yapabiliyor. Onun dışında antik kalıntılarda, harabelerde Alexander'ı eğer YSG'niz varsa YSG ile, YSG'niz yoksa Santuzu'yla alan hasarıyla, varsa Guan Yu'nun arkasında yine alan hasarıyla çok güzel işler yaptırabilirsiniz dostlar. İlk KVK'larda falan savaşıyorsanız, Alexander'ı yeni aldıysanız hani Richard'ın arkasında yine güzel iş yapar. Onun dışında benim hani Alexander dışında piyade komutanım yok işlevselliğinden dolayı kastım diyorsanız genel itibariyle mor komutanlarla çok güzel sinerjisi de var. Yani Santuzu'yla, Mondeok'la çok güzel sinerjisi var. Yine altın anahtardan gelen Martel'le bir sinerjisi var. İkisi de kalkan veriyor. Martel'le şöyle bir durum vardı sevgili dostlar. Ona da bir açıklık getireyim. Alex ilk geldiği dönemlerde Martel'le çalışırken şöyle bir sorun oluyordu. Alex'in kalkanı devreye girince Martel'inki girmiyordu. Martel'inki devreye girince Alex'inki girmiyordu. İkisi de beceri attığında sırayla atıyorlar ya. Biri girerse biri girmiyordu. Atamıyordu. Öyle bir bug vardı. Onu düzelttiler bu arada. Yabancı YouTuber'lardan da hani Alex Martel kullananlar var şu anda.
Onun dışında şöyle ki liderlik yetenek ağacı olan, yani liderlik ağacı olan komutanlarla da Alex çok güzel işler yapabiliyor. Yani altın anahtardan çok gelişkin, becerileri çok iyi durumda olan bir Mehmet'iniz varsa kesinlikle Alex'le birlikte kullanabilirsiniz. Ondan sonra Sezar'ınız varsa, hele ki o Sezar'ı bir şekilde yanlışlıkla fullleyebildiyseniz Alex Sezar Atilla Takeda'yı durdurabiliyor arkadaşlar. Böyle bir rapor var. Ben size birazdan Alex Sezar Atilla Takeda vs raporunu göstereceğim. Onun dışında yeni gelen komutan Harold'la birlikte. Harold ilk geldiğinde ya dediler işte bu Guan'la çalıştırmayı denedik, çok kötü raporlar aldık, işte başkasıyla çalıştırmayı denedik, olmadı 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 falan dediler. Alex Harold, yani Alex'in önde olduğu bir senaryoda Harold çok güzel bir çalışıyor. Onun da raporunu göstereceğim. Harold'a bir dipnot daha açayım. Harold bu arada Alex dışında şeyle de çok güzel çalışıyor. Leonidas'la da çok güzel çalışıyor. Bu da bir dipnot bilgi olsun sevgili dostlar. Alex Harold raporunu göstereceğim. Alex Sezar raporunu göstereceğim. Atilla Takeda VS'lerini. Devam edelim. Alex'in nerelerde verim alırız? Alex'ten Sunset Canyon'da çok güzel verim alırız. Neden? Alex'le ustalık becerisi açıldığında Alex'in ustalık becerisi açıldığında çember şeklinde alanımızın içinde olan düşmanlara biz 4 saniye boyunca %30 hasar arttırış veriyoruz. Ve kıtalarımız kanyonda, gün batımı kanyonunda daha hızlı bir şekilde düşmanı eritebiliyorlar. Aynı zamanda kanyonda bizim birimlerimiz birbirine çok yakın olduğu için, hepsine kalkan kazandırdığı için daha uzun süre savaşta kalıp gün batımı kanyonunda çok yüksek fark yaratabiliyorlar. Zaten kanyonda da genel itibariyle odak seçme olmadığı için doğrudan Alex'e gidemeyeceği için de arkaya koyup Guanyu Alex'le kullanıyorum ben mesela. Guanyu Alex şeklinde kullanıyorum. Arkada kullanıyorum. Ona ulaşamadıkları için de kanyonda çok büyük verim alıyorum sevgili dostlar. Onun dışında antik kalıntılarda eğer YSG'niz varsa Alex YSG antik kalıntıya girdiğinizde biraz da odak almamayı başarabilirseniz Alex YSG çok güzel raporlar elde etmenize, çok güzel kill kasmanıza sağlayabiliyor. Aynı zamanda Guan Yu'nuz varsa Guan Yu'nun arkasında da aynı şekilde kill kasmak için kullanabilirsiniz. Ha, sizin YSG'niz yoktur, Guan Yu'nuz yoktur ama Alex'iniz vardır. Fulllemişsinizdir ya da fullleme yolundasınızdır. Kullanmak istiyorsunuzdur. YSG'yi Alex'in arkasına Santuzu'yu koyarsınız, kalıntıya girersiniz. Alan hasarından yine odak almamaya çalışarak çok güzel kill kasabilirsiniz sevgili dostlar. Onun dışında piyadeler genel itibariyle yavaşlığından bıktılar piyadelerin. Hani piyade komutanlarının yavaşlığından bıktılar. Alex size intikal hızını sağladığı için mutlu mesut hareket hızı sağlayabiliyorsunuz kendinize. Mesela Cerolli etkinliğinde, Cerolli krizi etkinliğinde ilk boss'ta tepeden alevler yağmaya başlıyor. İşte o koruma alanı, kapsül mesela sizden uzağa çıkıyor. Piyadesiniz, Richard'la oynuyorsunuz. Bir türlü onun içine giremiyorsunuz. Bir sürü hasar yiyorsunuz. Belki de yeniden yapmak için çabalamak zorunda kalıyorsunuz. Ama İskender'le Cerolli oynadığınızda piyade oyuncuysanız verdiği intikal hızı sayesinde Cerolli etkinliğini yaparken çok daha rahat, çok daha kolay oluyor sizin için. Çünkü o koruma alanının içine, kapsülün içine çok daha rahat ve hızlı bir şekilde yetişebiliyorsunuz. Sorun yaşamıyorsunuz. Cerolli'de de İskender size katkı sağlıyor. Onun dışında başka ne söyleyebiliriz? Başka eksi yanlarına bakalım. Mesela eksi yanı nedir? Alex'le rally açarsınız ama Alex'le garnizon olamazsınız. Neden? Çünkü Alex'in ilk becerisi çalışır. Tamam. Ama ikinci becerisi haritadayken devreye giriyor. Yani garnizonken Alex'in ikinci becerisinden herhangi bir fayda elde edemiyorsunuz. Üçüncü becerisi yine haritadayken etki eden bir beceri. Yeniden haritada garnizon olarak bir şekilde kullanamıyorsunuz. Çünkü ilk ikinci ve üçüncü becerisinden fedakarlık etmeniz gerekiyor. Bunlar da çok güzel beceriler olduğu için, garnizonda daha verimli kullanabileceğiniz komutanlar olduğu için İskender'i garnizonda tercih etmiyorsunuz. Yani eksi yönü bu diyebiliriz. Onun dışında herkeste bir Battlefield vardır. Alex'in arkasına Battlefield koyarsanız, size bir rally geliyorsa Alex'le birlikte o rally'yi özellikle Osiris maçlarında Alex Battlefield yaparak rally'yi swarmlayıp rally'yi debufflayabilirsiniz. Mesela Atilla Takeda rally'si geliyor. Battlefield'ın debufflarını yedirirsiniz. Aynı zamanda Alex'in iyileştirme etkilerini kısma özelliğinden yararlanıp Takeda'nın az da olsa atacağı iyileştirmeyi de azaltabilirsiniz. Bu da sizin rally savunmada son dönemde zaten debuff atma olayları Alex'in Atilla'nın çok güçlü olmasından dolayı gerekli hale gelmeye başladı. Burada da yine size Alex hizmet eder. Yine oradan bir verim kazanırsınız. Genel itibariyle Alex'in itemleri olarak neyi tercih edebilirsiniz? Burada sizin hesabınıza ve malzeme, yani parşömen düzeyinize bağlı. Yani cadı soyu varsa cadı soyu yapın. Ama yeni bir hesapsınızdır, orta düzeydesinizdir, parçanız yoktur, malzemeniz yoktur. Hani parşömen vardır, malzeme yoktur. Malzeme vardır, parşömen yoktur. Bu yüzden ben size hani şunu yapın, bunu yapın, hani bu olmazsa olmazdır falan diyemeyeceğim. Ama genel itibariyle free to play'seniz, hani işte bu yüzden çok zorlanıyorsanız eşya yapmakta, hani mümkünse rüzgar aldı seti yapın. Rüzgar aldı seti yapın. Onun dışında barbar kamplarını takip ederek kapı bekçisinin kalkanını elde etmeye çalışabilirsiniz. Çünkü Sakura'ya falan ulaşmanız çok uzun vadeli şeyler. Bende hani Sakura var. Sakura'nın özel becerisi patlamadığı için şu anda onu o şekilde kullanmıyorum.
Bu şekilde tercih ediyorum. Çünkü buradan 10.5 sağlık alıyorum. Sakura'dan 13 saldırı alıyorum. Hani 10.5 sağlık benim saldırıya göre daha çok tercih edeceğim bir şey. Hani Alex'in de hani genel itibariyle hasarı da iyi olduğu için genel itibariyle itemleri de zaten hasara yönelik bendeki şu anda. Hani 3 tane hasara yönelik itemim var. O yüzden kalkanı tercih ettim. Hani bu şekilde yapabilirsiniz. Yani bir sorununuz yoksa bunlara ulaşabilirsiniz. Bunları kritikleyebilirsiniz. Hani mümkün olduğunca sizin hesabınıza göre bunu tercih edeceksiniz. Elinizdeki şeylere göre bunu tercih edeceksiniz. Gelelim fasulyenin faydalarına. Bu bahsettiğimiz raporlara. Yani ben size dedim ki Alex Julius Caesar'la birlikte Atilla Takeda'yı dövüyor. Bu raporda Alex Julius Caesar'la birlikte Atilla Takeda vs'si atılmış durumda. Bu raporun sonucunda elde edilen ağır yaralı durumu bu ve kazanan taraf tabii ki Alex'in olduğu taraf. Alex bir şekilde Atilla Takeda'yı durdurmaya başarıyor Open Field'da. Bir de o raporda Julius Caesar'ın ekstradan kıta kapasitesi arttırma kısmındaki askerler dahil değildi. Yani 210K'ya 210K'ydı. Bu raporda mesela onu da dahil ederek yapılan bir VS bu. 240K'ya 210K'nın sonucunda görüyorsunuz. Demin mesela 20 küsür K'ydı. Şu anda 16K ağır yaralı alınmış. 33K ağır yaralı verilmiş. Hani kaybettiği de zaten burada görünüyor. Bu şekilde verim alabiliyorsunuz. Onun dışında yeni çıkan Herald'la yapılan Atilla Takeda VS'sinde görüyorsunuz. 100K üzerinden yapılmış bir VS bu. Yine ağır yaralı sonuçlarına bakıldığında Atilla Takeda'nın durdurulabildiği, bir şekilde Alex ile birlikte verim alınabildiği görünüyor sevgili dostlar. Benim Alex ile ilgili size anlatacaklarım bu kadardı. Eğer sizin işinize yaradıysa, faydalı olduysa lütfen bir beğeni bırakın. Mümkünse abone olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.